Ve bu ikisini düz aldım, ters alıyorum ve altı ilmek pirincim oldu. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek yapıyorum burada da düzümü ve sekiz tane ortadaki düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar bu tarafa doğru keseceğim ilmeklerimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düzüm oldu. Tekrar buradan pirincimi eksiltiyorum. Burası ters olacak. Düz olarak eksiltiyorum ve düzümü ters örüyorum. Tersi düz, düzü de ters olarak birinci sıra eksiltmemi yaptım. Arka tarafını pirinçlerimi örüyorum. altı ilmek, üç, dört, beş, altı ve diğer ilmeklerimi ters olarak eksiltmeden sonra bu birinci sıramız. Aynı arttırmada yaptığımız gibi dört sırada bir de eksiltiyoruz. Ters düz olacak. Burası düz, ters.
Eksiltmeden sonraki bu ikinci sıram. Bu sırayı ve şöyle ters sıramı da ördükten sonra tekrar bu düz yüzüme gelince tekrar eksiltme yapacağım. Eksiltmeden sonraki bu üçüncü sıramı da öreceğim. Başa kadar gelelim. Ve dördüncü sırama geçtim. Dördüncü sırada altı tane pirincimizi, altı tane pirinç ilmeğimizi beşe düşüreceğiz. iki, üç, dört ve ikisini bir alıyorum. beş oldu. iki, dört, beş. Bu düzümüzü de beş ilmek yapacağız. bir, iki, üç, dört ve iki tane kesiyorum. beş oldu. Orta, ortadaki sekiz ilmeğimiz hiç değişmiyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar kesme yapıyorum. Yönleri hep içe doğru olacak. bir, iki, üç, dört ve beş oldu. Tekrar birinci altı ilmeğimiz var. beşe düşürüyoruz. bir. Burası düz olacaktı. Ters. Burayı ters öreceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve tekrar dört sıra örüp eksiltmemiz yapacağız. <clears throat> Bir ikinci eksiltmeyi yaptık. Böylece beş tane eksiltme yapıp şu ters haroşa örgümüze geçeceğiz. Ben beş tane eksiltme yapıp tekrar döneceğim arkadaşlar. beş tane eksiltmemizi de yaptık. Sayalım bir, iki, üç, dört ve şurada beşinci ilmek sayımız on altı. Başlangıçtaki sayımızla aynı. Ve burada haroşa örmeye başlıyorum. Düz yüzümden bir, iki, üç, dört sıra haroşa ördükten sonra tekrar döneceğim. bir, iki, üç ve dördüncü sırada haroşamızı kesip bitiriyoruz.
Burada bu ipimizi de burada tığla gizleyelim. otuz beş zincir çektikten sonra kestiğimiz kısmı elimize alıyoruz ve şu düz olan yerden girip kilitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı tane bu şekilde yapıyorum. Birleştirmemi yaptıktan sonra tekrar otuz beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, otuz beş tane zincirimi çektim ve ipimi buradan kopartıyorum ve bitiriyorum. Bu şekilde her yüze ayarlanabilir. İstediğimiz kadar şey yapabiliriz, bağlayabiliriz kulağımıza ağrıtmayacak şekilde. Şu şekilde olduğu zaman bazen e, dar geliyor, bazen bol geliyor. Pek kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde daha kullanışlı ve içerisine astar dikiyorlar. E, ben onu da tavsiye etmiyorum. Çünkü e, her kullanımdan sonra yıkamak gerekir. E, bunun içerisine şöyle bir mutfak havlusu veya selpak mendil koyup bu şekilde bağlanabilir. Görüntüsü de çok güzel. Daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ve hepsi bu kadar arkadaşlar.
Şimdilik bu kadar diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.